Herkese merhaba, merak uyandıran kanalına hoş geldiniz. Bu videoda dinozorlar çağının en yırtıcı 5 canlısını hakkında size daha önce duymadığınız bilgiler vereceğim, iyi seyirler. 5 numara Mosasaurus. Mosasaurus, geç Kretase döneminde yaşamış devasa bir deniz sürüngenidir ve dinozorların çağında denizlerin en büyük yırtıcılarından biri olarak bilinir. Yaklaşık 70 milyon yıl önce dünya denizlerinde hüküm süren bu yaratık, boyu 15 metreye kadar ulaşabilen devasa bir vücuda sahipti. Yılanlar ve kertenkelelerin uzak bir akrabası olan Mosasaurus, balıklar, ammonitler, diğer deniz sürüngenleri ve hatta kendi türünden olan canlılarla beslenen son derece güçlü bir avcıydı. En dikkat çekici özelliklerinden biri, güçlü çenesi ve keskin dişleriydi. Avını bir ısırıkla yakalayıp paramparça edebilecek kapasitedeydi. Gözleri, derin sularda bile mükemmel bir görüş sağlayarak, karanlık ve bulanık ortamlarda avlanmasın. 4 numara Velociraptor. Velociraptor, geç Kretase döneminde, yaklaşık 75-71 milyon yıl önce, yaşamış, küçük ama son derece etkili bir yırtıcı dinozordur. Velociraptor'un ismi, hızlı hırsız anlamına gelir ve bu, onun hızına ve avlanma becerilerine işaret eder. Yaklaşık 2 metre uzunluğunda, 0,5 metre boyunda ve 15 kilogram ağırlığındaydı. Bu da onu nispeten küçük bir dinozor yapar, ancak zekası ve saldırganlığı sayesinde çok tehlikeliydi. Velociraptor, kuş benzeri özellikler taşıyan bir teropod dinozordu. En bilinen özelliklerinden biri, arka ayaklarındaki kavisli, orak şeklinde olan büyük pençesiydi. Bu pençeyi avlarını yakalamak, tutmak ve delme ve çevik vücut yapısıyla sürüler halinde avlandığı düşünülmektedir. Bu da daha büyük dinozorları bile tuzağa düşürmesine olanak sağlıyordu. Fosil kanıtları, Velociraptor'un vücudunun büyük bölümünün tüylerle kaplı olduğunu gösteriyor, bu da onun kuşlarla olan evrimsel bağlantısını güçlendiriyor. Keskin zekasıyla Velociraptor, avının zayıf yönlerini bulup saldıran stratejik bir avcıydı. Fosillerde bulunan Velociraptorların, avlarını parçalarken akıllıca hareket ettiğini ve avlanma sırasında grup taktikleri kullanabilecek bir sosyal yapıya sahip olabileceğini de düşündürmektedir. Popüler kültürde, filmlerde ve kitaplarda genellikle daha büyük ve daha vahşi tasvir edilse de, gerçek Velociraptor daha küçük ama çok daha çevik ve ölümcül bir yırtıcıydı. Hız, kurnazlık ve pençeleriyle geç Kretase döneminin en etkili avcılarından biri olarak kabul edilir.
3 numara Giganotosaurus. Giganotosaurus, geç Kretase döneminde, yaklaşık 99-97 milyon yıl önce, Güney Amerika'da yaşamış dev bir teropod dinozordu ve Tyrannosaurus rex'ten bile daha büyük boyutlara ulaşarak dinozorlar dünyasında önemli bir yırtıcı olarak bilinir. Giganotosaurus, yaklaşık 12-13 metre uzunluğunda ve 8-10 ton ağırlığındaydı. Bu da onu karada yaşamış en büyük etçil dinozorlardan biri yapar. Giganotosaurus'un en dikkat çekici özelliklerinden biri, uzun kafatası ve güçlü çeneleriydi. Kafatası yaklaşık 1,8 metre uzunluğundaydı ve dişleri bıçak gibi keskin, testere dişliydi. Bu dev yırtıcı, otçul dev dinozorlar olan sauropodlar gibi devasa avlarını yakalamak için hızına ve çenesinin gücüne güveniyordu. Giganotosaurus'un avlanma şekli, büyük avları yaralayıp zayıflatmak ve ardından sabırla ölümünü beklemek üzerine kurulmuş olabilir. Her ne kadar Tyrannosaurus rex ile karşılaştırılsa da, Giganotosaurus'un kafatası daha uzun ve dar, ancak daha hafifti, bu da hızlı hareket edebilmesine olanak tanıyordu. Bu nedenle, T-Rex'ten farklı olarak daha uzun mesafelerde avını kovalayabiliyor olabilir. Yine de, Giganotosaurus muhtemelen sürü halinde avlanmayan, daha bireysel bir yırtıcıydı. Bu devasa dinozor, Güney Amerika'nın geniş otlaklarında hüküm sürdü ve ekosistemin en üst avcısı olarak büyük otoburlar üzerinde mutlak bir tehdit oluşturdu. Onun varlığı, geç Kretase döneminde yırtıcılar arasında ne kadar büyük bir çeşitlilik ve vahşet olduğunu kanıtlayan önemli bir fosil bulgusudur. Giganotosaurus, dinozorların dev çağının en büyük ve en korkunç avcılarından biri olarak tarihe geçti. Spinosaurus, geç Kretase döneminde yaklaşık 100 milyon yıl önce yaşamış, tarihin bilinen en büyük etçil dinozorlarından biridir. Yaklaşık 15 metre uzunluğa ve 7-10 ton ağırlığa ulaşan bu dev yırtıcı, özellikle sırtındaki yelken şeklindeki yapısıyla dikkat çeker. Spinosaurus, diğer büyük teropodlardan farklı olarak hem karada hem de suda yaşamaya adapte olmuş bir dinozordu, bu da onu benzersiz kılıyor. Spinosaurus'un en belirgin özelliği, sırtında bulunan uzun omurlardan oluşan ve 2 metreye kadar yükselebilen yelkeniydi. Bu yelkenin, vücut sıcaklığını düzenlemek veya görsel iletişim için kullanıldığı düşünülüyor, ancak kesin işlevi hala tam olarak anlaşılamamıştır. Çenesine ve diş yapısına bakıldığında, Spinosaurus'un avlanma tarzı diğer yırtıcı dinozorlardan farklıydı. Uzun, ince ve timsah benzeri çenesi, özellikle balık avlamak için evrimleşmişti. Spinosaurus, suya bağımlıydı ve nehirlerde, göllerde ya da bataklık alanlarda yaşamış olabilir. Fosil kanıtları, dev balıkları ve suya yakın yaşayan dinozorları avladığını gösteriyor. Ayrıca, güçlü pençeleri ve ayakları, suda yüzmesini ve avını yakalamasını kolaylaştırıyordu.
Spinosaurus, suya dayalı yaşam tarzı ve dev boyutlarıyla dinozorlar dünyasında oldukça farklı bir niş doldurdu. Hem karada hem suda avlanan, çok yönlü bir yırtıcı olarak bu devasa canlı, Kretase döneminin en güçlü ve tehlikeli avcılarından biri olarak kabul edilir. Onun hem su hem de kara ekosistemine uyum sağlamış yapısı, dinozorlar çağında yırtıcı evriminin ne kadar çeşitli ve karmaşık olabileceğini gözler önüne seriyor. 1 numara Tyrannosaurus Rex. Tyrannosaurus Rex, ya da daha yaygın bilinen adıyla T-Rex, dinozorlar çağının en ikonik ve korkutucu yırtıcılarından biridir. Yaklaşık 68-66 milyon yıl önce, geç Kretase döneminde Kuzey Amerika'da yaşamış bu devasa teropod, dinozorların en güçlülerinden biri olarak bilinir. Yaklaşık 12 metre uzunluğunda ve 8 ton ağırlığında olan T-Rex, güçlü çenesi, keskin dişleri ve muazzam kas yapısıyla en tepe avcıydı. T-Rex'in çenesi, dünyanın gördüğü en güçlü ısırıklardan birine sahipti. 30 santimetre uzunluğundaki dişleri, avının kemiklerini bile parçalayabilecek kadar güçlüydü. Çenesi bir ısırıkta 5-6 tonluk bir baskı uygulayabiliyordu, bu da ona avını etkisiz hale getirmede büyük bir avantaj sağlıyordu. T-Rex'in diyetinde büyük otçul dinozorlar, özellikle Triceratops gibi zırhlı ve güçlü avlar vardı. T-Rex, görme yeteneği açısından da oldukça gelişmişti. İki gözünün öne dönük olması, derinlik algısını güçlendiriyor, bu da avına odaklanırken keskin bir nişan alma yeteneği kazandırıyordu. Ayrıca, koklama duyusu da son derece gelişmişti. Büyük burun boşlukları, uzaktan bile avının izini sürmesine olanak tanıyordu. Bazı bilim insanları, T-Rex'in sadece bir avcı değil, aynı zamanda bir leş yiyici olabileceğini de düşünüyor. Avını öldürmekle yetinmeyip, ölmüş dinozorların kalıntılarıyla da beslenmiş olabilir. İki güçlü arka ayağı ile T-Rex, oldukça hızlı bir koşucu değildi ancak kısa mesafelerde hızla avını kovalayabiliyordu. Küçük ön kolları ise çok zayıf görünse de güçlü kaslara sahipti. Belki de avını sabit tutmak ya da dengesini sağlamak için kullanılıyordu. T-Rex, dinozorlar çağının sonunda gerçekleşen kitlesel yok oluş sırasında tüm diğer büyük dinozorlarla birlikte nesli tükenmiş olsa da, bugün hala en ünlü ve araştırılan dinozorlardan biri. Bu dev yırtıcı, dinozorlar dünyasının mutlak hükümdarlarından biri olarak kabul edilir ve fosilleri, dinozorlar hakkında en çok bilgi toplayan kaynaklar arasında yer alır.